Merhabalar arkadaşlar. Momentin vektörel olarak hesaplanması ile ilgili bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Burada bir vinç var. Vincin koluna 300 Newton'luk bir kuvvet etki etmiş ve bu kuvvetin YZ düzlemine paralel olduğunu bilmekteyiz. Buna göre bu kuvvetin oluşturacağı momentin x ekseni etrafındaki büyüklüğü istenmiş. Şimdi bu kuvveti çizdik arkadaşlar. 300 Newton. Bunun yatay bileşeni Y, yani tam karşıdan baktığınız zaman gördüğünüz şeyi söylüyorum arkadaşlar. Burası da Z ekseni. Şimdi kuvveti vektörel olarak yazalım. F eşittir 300 çarpı şu aradaki açımız 60 derece. 300 çarpı sinüs 60 J. Eksi Z yönünde ise bunun kosinüs bileşeni var. 300 çarpı kosinüs 60 K diye yazdık arkadaşlar. Şimdi bu konum vektörüyle bu kuvveti çarparsak bize momenti verecektir. Döndürme merkezinden kuvvetin etki çizgisi olan A'ya bir konum vektörü çekiyorum ve buna ROA diyorum. Şimdi buraya da C noktası diyelim. İlk olarak karşıdan gördüğümüz, düzlemde gördüğümüz şeyi çizelim. Burası O noktası. Uzatıyorum. Şurası da C noktası. Y ve Z ekseni arkadaşlar. Tam karşıdan gördüğümüz şey nedir? Bunu anlamlandırmaya çalışıyoruz. 350 milimetre. Bunun yatayla yapmış olduğu açı 40 derece. Burası demek ki 350 çarpı kosinüs 40 olacaktır. Bunun dikey bileşeni ise 350 çarpı sinüs 40'a eşittir. Şimdi O'dan C'ye tanımladık arkadaşlar. C'den de A noktasına gitmemiz gerekiyor. Artı X ekseninde. Buranın uzunluğu da 40 artı 75'tir. Yani 115 milimetreye denktir. Şimdi konum vektörünü yazacak olursak arkadaşlar ROA eşittir ROC artı 115 milimetre. Bunu görselleştirmek adına yaptım. Yani ilk olarak düzlemsel konum vektörüne baktık. Sonra bize doğru, ekrandan bize doğru olan doğrultuyu tanımladım arkadaşlar. 115'i 350 çarpı kosinüs 40 J artı 350 çarpı sinüs 40 K diye yazıyorum. Şimdi O noktasına göre momenti hesaplamak istiyorum. Onun için de moment eşittir O OA ile F kuvvetini çarpıyorum arkadaşlar. Konum vektörünü yazıyorum. 115i artı 268J ve K bileşeni olan 225K'yı yazdım. Bunu kuvvet vektörüyle çarpıyorum arkadaşlar. 260J eksi 150 K. Şimdi sırasıyla çarpımı yapıyorum. I ile J'yi çarpacağım. I ile K'yı çarpacağım arkadaşlar. Buradan 29.900 K elde ederim. I ile J'yi çarptım. Saat metoduna göre yapıyoruz arkadaşlar. I ile J'yi çarparsanız bize artı K'yı verir. İkinci olarak I ile eksi K'yı çarpıyorum. Eksi yönde işareti de eksi olduğu için arkadaşlar artı olacaktır. Bu da 17.250 J olacaktır. Şimdi ikinci çarpımı yapıyorum. J ile J'yi çarpıyorum. 0. J ile K'yı çarpacağım. Artı I çıkacaktır. Fakat 150'nin önünde eksi işaret olduğu için eksi 40.200 I eder. Şimdi son bileşeni çarpıyorum. K ile J'yi, K ile K'yı çarpacağım. K ile K'nın çarpımı 0'dır. K ile J'yi çarparsam eksi i'yi verir arkadaşlar. Yani 225 çarpı 260. Bu da 58.500 i'ye tekabül eder. Zaten bize x ekseni etrafında oluşturmuş olduğu momenti sorduğu için bu ikisini toplayacağız. Yani işareti i olanları topladığımız zaman 98.700 i eder arkadaşlar. Bu da Newton milimetre cinsindendir. Şimdi eksi x ekseni yönünde döner. Yani sağ el kuralına göre bu yönde döndüğünü biliriz. Ve bunun birimini de milimetre olarak yazdık arkadaşlar.